Kılıçaslan İnşaat'tan herkese merhaba. Bayram öncesi size 4 daire göstereceğim. Fırsat daireler bunlar. Hızlı hızlı geçiş yapacağım. Bu görmüş olduğunuz 1+1 dairemizin fiyatı oturma hazır havuzlu 1 milyon 850 bin Türk lirası. Denize mesafesi 100 metre. Fırsat. İlk fırsat bu. İkinciye gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Şimdi neredeyiz? İkinci fırsat dairemizdeyiz. 2+1 havuzlu 75 metrekare neti var. Denize 100 metre mesafede. Bayram öncesi fırsat daire. Fiyat 2 milyon 350 bin Türk lirası. 2+1 0. Şimdi nereye gidiyoruz? Üçüncü fırsat dairesi. Sizleri seviyorum. Gidelim. Şimdi neredeyiz? Üçüncü fırsat dairemizdeyiz. 1+1 60 metrekare güvenlikli, havuzlu site içerisinde bulunan dairemizde çocuk parkı ve kafeteryasına kadar hepsi mevcut. Fiyat 1 milyon 950 bin Türk lirası fırsat daire. Üçüncü fırsat daire bayram öncesi. Sizleri seviyorum. Havuzu göster. Daireyi aldık. Şimdi neredeyiz? 100 metre yakındaki denize geldik. Güneşin ve denizin tadını çıkartıyoruz. Keyfini çıkartıyoruz. Göster Aydın, göster. Fırsat daireyi alan bu keyfin tadına varacak. Sizleri seviyorum. Bu huzurun ve keyfin tadı başka hiçbir yerde yok. Kendinize iyi bakın.
Nereden bileyim, ay kimlere sorayım, şşt, nerelere gideyim?